Adamlar kapıda bir kapıştılar. Nasrettin Hoca da yataktan kalktı karısına. Ne bu ya gece vakti? Efendim çok da soğuk hava. Aman dedi efendi üşürsün ya falan. Dur dedi yorgana sarılayım da şöyle bir ineyim. Şunları bir ayırayım falan. Bir de indi aşağı. Ne yapıyorsunuz ya falan. Aldılar yorganı kaçtılar. Bu da damdazdak kalınca yorgansız. Ulan hala ben bunları birbirini öldürmesinler diye indim dedi ya. Ayırayım diye. Yorgan gitti, kavga bitti dedi ya. Ehli sünnet kazığı yedi, yiyecek o arada. Bir de baktın İsrail'le İran arası çok iyi. Başladı çıktı. Onun için uyanık olalım. Sabaha kadar teheccüd kılarsın, sevap alırsın. Ama öbürü de akşama kadar bu ümmetin düzenini, salahını düşürür. Ehli sünnet üzerine oynanan oyunlara karşı tedbir alır. O sabaha kadar teheccüd kılandan eftal olur. Onun için Hazreti Yavuz babasından eftaldir. O da büyük evliyadır ama aldanıyor. Şah İsmail ne diyordu Yavuz Sultan'a bile? Sen bizim babamızsın, babam şusun, busun. Ne mektuplar? Alttan oyuyor, oyuyor, oyuyor. Helak ettiler Osmanlı'yı. Mahvettiler. Onun için en büyük mesele ehli sünnet itikadını muhafaza etmek. Biz bunun için varız ve yaşayacağız. Bunları anlatmak için, batılı reddetmek için, ehli sünnet dışı fırkalara reddiyeler için biz varız.